Cover'ını al kanka.
Üstüne uçsana abi.
Ben alırım.
Alırız bir kişi. Galiba. Ya da zor ya.
İki tane vurdum abi.
Ya şu kulübeye kafa atacaktım ya.
Bekle yakayım bekle. Ne yapıyor? Gerçekten yanmıyor mu?
Öldü öldü. Kaçtı kaçtı.
Kanka ya.
Abi vurdun mu sen?
Kanka alanın ortası orası biliyor musun?
Vurdum vurdum. Çıkmaya çalıştım vurdum. Alan geliyor. Ersin abi.
Memo niye öldürdü kendini?
Kulübeye kafa attım kanka. Tepe geldi dedin ya.
Helal kardeşim. Tepeyi bastık, onu gördün mü?
Ben tek kişi olduğunu bilmiyordum ya.
Gelsin.
Araç var abi. Yakıt var bende. Canı full.
Çatıda ya adam.
Çatıdan nasıl indirmiyorlar o adam bolanda?
Şurada. Bus var mı Musab?
Alan dışından gidiyor. Bir tane var. Al benim canım iyi. Abi şu eve geçsek bomba yeriz. Kulübeye geçmemiz lazım bizim. Alan mı orası Ersin abi?
Şu ön taraf var ya. Ya burası da alan da.
Abi
Ama şuraya kafa atsana. Gel Ufuk.
ev bomba yeriz.
Abi başka çaremiz yok. İlla gideceğiz o tarafa zaten. Bir baygın yapabilirsen süper olur. Biz de bombalarımızı atacağız. Şu bombaları bir atalım.
Yok ya abi sen yolla.
Nereye gitti ya? Evin içine gitti. Ya altıda kalmış skop ya. Abi duvarda başka ekip var şu an.
Öyle mi?
Hmm.
Şuranın çatısına mı çıksak? Ufuk.
Olabilir abi altta adam.
Aa o var ya efsane olur ha orası.
Biri çıkabilir mi beyler?
Ben geleyim mi yanınıza? Arkadayım ben.
Gel gel, senin orada bir işin yok gibi ya.
Abi bir arkanızdayım.
Ama yok olabilirdi aslında Musab.
Burası iyi ya Ersin abi. Ben sağınızı solunuzu görüyorum.
Tamam takıl takıl. Aynen. Sıkış. Nasıl yapacağız? Ha.
Oynamayın. Gerek yok ki oynamaya.
Bak be ulan çıkmışım ha. Oynamayacağız ya. Beklemedeyiz de. Bekle.
Bomba geldi. Tamam abi.
Ki orada çok bomba yiyeceğiz. Girmedim. Alanı buraya da verebilir abi. Kalayım ben.
<laughs> Burayı basacaklar. Basmak zorundalar.
E o zaman oradan çıkın, bence alan oraya vermeyecek.
Abi sen git istersen ben kalayım. Benim yelek yok zaten. Sprey yerim ben.
Yok abi.
Yo yo yeriniz iyi ya, dur dur. Ben de geleyim.
Ay yandım.
Bomba atıyor.
Nereden attı oraya?
Beyler neyiniz var neyiniz yok atın. Ön tarafta.
Aa bomba var arkada.
Oynadı oynadı Musab.
Bak çünkü geldiler.
Bir tanesi bayıldı.
Evde biri. Evdekine bakıyorum. Altımızda var.
Çatıda mısınız?
Headshot yedi biri.
Aynen. Tamam çıktı.
Siz abi siz.
Aynen. Senin çıkmaya çalışıyor.
Aynen abi.
Ya bak silahı arkana almasan öldüreceğim ya. Ya silah şu arkana alma artık ya. Abi baygınını alacak. Şu köşede biri duvarda. Biri önümdeki duvarda.
Musab şu sağdakini atlayacağım Musab.
Abi bekle, atlama.
Helal. Burada biri yanımda. İki kişi burada. Oynadı. Diğeri de oynadı. Diğeri de oynadı. Helal. Son bir.
Hele.
Altımızda. Bu kadar. Güzel. Elinize.
Eyvallah.
Lan Ufuk adam önünde geziyor. Niye sıkmıyorsun?
Sis var sis.
Sis var kanki, orası komple sis.
Hadi. Diyorum ki Ersin'le karşı karşıya.
Ha sende gözüküyor.
Adam <laughs> kapışıyor. Ufuk sıkmıyor ha.
Kanka sis full.
<laughs>
Sen beni izledin mi? Yine silah.
Hayır.
Ya birinci baygını yaptım abi. Diğerine döndüm. Silah arkasına attı yine ya.
O 15 puan. Güzel.
Çok rahat iki baygın yapıyorum ben. Yerim de çok iyiydi.
Aa, sağımıza oluyor araba. Araba Tamam. Sola dikkat etsene Karaman abi. Vurdular mı sola?
Solu vurdular galiba ya.
Sol duruyor hala. Şeylik solu vurmuş olabilirler kanka.
Çatıya geliyorum.
Oraya backstep izlediler. Backstep izlediler.
Sağ
Şurada hareketli araba var.
Bak şu araba gidiyor.
daha kalabalık kanka.
Arkamıza dikkat et.
Dikkat et.
Tutuyor. Arka dikkat et. Arka dikkat et.
Araba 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 sağda.
Kasıyor hala.
Bizim yerimiz iyi ya.
Hmm.
Ama
Nak vermememiz lazım. Nak verirsek oynarlar.
Ben tekrardan aşağı indim.
Şey düşen araba geliyor onlara.
o ne lan? Oradan paraşütle biri mi araba mı geldi?
Kasıyor.
Şuradan araba indi.
Araba smoke'luyor.
Smokladılar şurayı.
Araba.
Güzel güzel.
Headshot, body shot.
Araba arka araba.
Bir knock verdim ben.
Araba geldi. Araba geldi. Araba geldi.
Bayıldı biri.
Üst kattayım, üst kattayım. Kapıyı açsanıza. Mehmet oynuyorlar arka taraf.
Aç. Aç.
Ben tutuyorum burayı.
Arka taraf oynuyor.
Siz o sağ.
Tamam. Kanka. Arka taraf geldi.
Bunlar bitmiş olabilir bilmiyorum.
Bitmedi bunlar.
Bitmedi, bitmedi.
Bitmedi bitmedi.
Nak geldi o zaman. Nak geldi.
Arka bana sıkıyor. İçeri atıyorum ben kendimi. Gitti.
Arka geldi. Yeşil ev geldi. Bomba. Üst kata bomba geldi.
Kim?
Kahraman orayı bitirelim.
Burayı bombalayacaklar.
Buraya dönelim.
Burayı bombalayacaklar.
Sola dikkat et. Sol evde biri var. Sol evde biri var.
Bura bura oynayacak bizi. Bir daha bomba geldi.
Nak aldım.
Tamam oynuyorlar.
Tamam.
Değil.
Arka burayı bombalıyor full. Arkayı geldi. Arka hala orada. Bakamıyorum arkaya.
Faruk bitti mi arası?
Adam yok şu an. Ses almıyorum. Ama yakın ev olabilir. Yakın evi kontrol et. Uzak bir tane tahta kulenin orada.
Biri yatıyor burada. Biri yatıyor burada. Öldü.
Tamam.
Bitti burada. Tamam okey.
Mehmet Emin kaldı, onlar da kaldı.
Çatı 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 yakın.
Bomba yok ki.
Bomba harbiden bende de yok. Molotov var. Araba sol araba. Araba oraya geldi.
Onlar bir şey.
Yanıyordu, yanıyordu çatı, çatı yanıyor.
Tamam.
Alan
Bahçe çatı bomba
Bomba atları bomba. Kanka dikkat, bomba gelecek. Alan geldi.
nereye götürdü ya?
Şeyim.
Safe'im.
Üstüm üstüm üstüm.
Gel aşağı.
Abi dışarıdan aklanıyorum lan. Buraya geldim aklandım. Git atsana abi.
Bırakıyorum.
Tam üstünde adam. Biri çatıda biri evin solunda, bana baktırmıyorlar. Kahramana yardım etmemiz lazım. Çatıda adam hala biri.
Oynuyorum ben kahraman olarak.
Bunlar alan dışı bu arada. Bunlar alan dışı değil.
Kahraman yanıyorum ben.
Olan var mı?
Çatı 2 çatı 2 çatı 2. Çatı 2.
Bandajlıyım, bandajlıyım. Ben sprey veriyorum tamam peki.
Sağda sağ toprak, sağ toprak.
Vurdun onu.
Sağ temiz, sağ temiz.
Bandajlıyım.
Çatı var hala.
Bura bizi atlayabilirler, dikkat et.
Bana oynayacak.
Aynen.
Bana oynayacak. Bana atlayacak.
Görmüyor. Gel.
Kanka bakmıyor mu burada?
Şurada.
Sana Burak sen bakmıyor musun sola?
Bak açım yok ki kanka oraya. Nasıl bakayım?
Kanka ben
Güzel güzel,
Adamda başka çatı
kahramanı
ellerine sağlık.
var bir de ya var.
kaldım. Ellerine sağlık.
Ben söylemiştim oradan geleceğim de ellerine sağlık.
Kahraman sola baksaydım ben kahramanı kaldırıyordum orada.
Kanka bakamıyorum da. Adam direkt üstünüze atladı sizin.
Tamam işte. İki kişi kalmış zaten.
Tamam yani benim açım yoktu oraya.
Güzel güzel.